Arkadaşlar herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir M W T Tank Battles videosu daha birlikteyiz. Bugün yine istekler devam ediyor. İsteklerden e, siz dün T elli beş A M D ile e, V Z yüz yirminin M K üç mühimmatlarına bakmıştık arkadaşlar. Bugün yani tabi A P F S D S mühimmatlar daha iyi efektif oluyor oyunda. Onu gördük. Bugün de yine T bir devam. Siz aslında C M yirmi beşi de istemiştiniz ama C M yirmi beşin artık hani, C M yirmi beşten ziyade en son en çok en son istekleriniz sonra T on dört üzerine geldi. T on dört ve Su yüz elli iki Taran'a bakacağız. Su yüz elli iki Taran'ın e, şöyle söyleyeyim sizlere. Su yüz elli iki Taran'ın M K üç mühimmatları açık arkadaşlar bende. Ama T yüz on dört'ün T yüz on dördün yani T yüz on dört Bat'ın sadece hmm, hemen göstereyim arkadaşlar. Birinci seviye ekipmanlar açık. Artık bu tarafa çok aç açmak için uğraşmadım. Onu size söyleyeyim. Yani bu tarafa çok fazla geçmeyeceğim artık bundan sonra. Ee, belki de C M yirmi beşi de ilerleyen zamanda çekebiliriz ama bu en azından bugün değil. Bugün e, slotlarımız şöyle. E, Su yüz elli iki Taran, T yüz on dört Bat tank avcıları üzerine oynayacağız. Bakalım bir maça girelim. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hep birlikte görelim. Ha bu arada bir dakika, Su yüz elli ikinin e, Su yüz elli ikinin mühimmatlarına bakacağım. H I T mühimmat değil mi? Doğrudur. Hem bunu deneriz. Biraz bundan kasalım. on beş tane kasalım. A P F S D S mühimmat kuralım burayı da. Şöyle. beş mühimmat bu. on yedi mühimmat da bu olsun. Hemen maça girelim. Hemen maç buldu zaten. Gayet de güzel oldu. Bakalım T yüz on dört Bat mı daha efektif olacak? Su yüz elli kim daha efektif olacak? Bunu da artık aranızda en son maçın sonunda artık arkadaşlar karar verirsiniz. Şöyle ben kayıt ekranı şuraya koyayım. Ben Su yüz elli iki alayım. Hemen gidelim arkadaşlar. Biraz geriden oynayacağız. Doldurma süremiz biraz uzun bizim. Ee, zaten ağır tanklar falan bizi bulursa avlarlar. O yüzden biz biraz geriden takıma destek vermeye çalışacağız. Ama geriden nasıl oynayacağız bu haritada? Bakacağız bakalım duruma göre diyelim. Gidin bakalım hadi önden. Siz ağır tanksınız. Önden gitmeniz lazım. Ağır tank dediğim yani bunlar tabii eskisinden. Şunda onlar ana muharebe tankı olarak geçiyor hepsi ama biz World of Tanks'ta falan hep ağır tank olarak öğrendik bunları. Şimdi dikkatli olmam lazım benim buralarda. Çünkü çok gitmemem lazım. Hatta drone'u spotlamam lazım biraz düşmanı. Bunlar buradalar. Güzel. Oo, yani drone gitsin var mı? Onlar buradalar yani. Onu görmüş olduk. Şöyle şuraya çıkalım. Bizim top geride arkadaşlar. O yüzden dolayı şöyle bir sıkıntımız oluyor. Düşman daha görene kadar on altı bin hasar verdik. Güzel. Hemen kaçalım. Yükleme yaparken beklememiz lazım. Yani korunaklı bir yerde beklememiz lazım.
Bir de çok çabuk mühimmat yiyebiliyoruz bununla ya. Öyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Ha, ben yukarıdan baktığım için ona vuracak sandım ama buradaki şeylerden, engellerden geçmedi. Drone'umuz geliyor. Şöyle bir dönelim. Bir sniper, sniper pozisyonu bulsak bizim için çok daha iyi olacak ama şuradan gidebilir miyiz? Oradan gidemeyiz. Onlar buradalar. Geliyorlar arkadaşlar. V Z yüz yirmi bir. Vuramadık. Olsun. Olsun. Olsun, sorun yok. Ama burada mı biz mi göremiyoruz? Buradalar. Şöyle bir ön, ön tarafımızı gizleyip de girmeyi deneyelim. Ha, benim o. La bana mı sıkıyor? Kim sıkıyor bana ya? O kaçırdık. Bu tankın en büyük sorunu geri gidişi. Geri gitmekte çok avantajlı bir tank değil. Ah, mühimmat yedik zaten. Evet, T yüz on dördü getirelim. Ağır tank çok gerilerde oynamak gerekiyor da. Biz tabi biraz savaşın ee, eğlencesiyle oynuyoruz. Dolsun bakalım bizim mühimmat. B M P var burada. Ama önünde engel var. Güzel vurdu. Oo. Bu bizim üzerimize mi atladı? Güzel. Şimdi şarjörümüz doluyor arkadaşlar. Evet, T yüz on dört sanki birazcık daha Su yüz on, Su yüz elli Taran'ın biraz daha iyi. Yani Su yüz elli Taran değil de e, T on dört e, Bat almak daha mantıklı olacaktır. Hem çok hızlı olduğu için düşman arkasına çok iyi sızabiliyor. Bunu alalım. V Z yüz yirmi bir var. Güzel. Sırf ben de var ya düşmanı artık. Sırf şey için girdim ya. Şu an dolduruyoruz biz. O nereye dolaşacak acaba bakalım. Bu tarafa mı bu tarafa mı? Buradan geliyor. Ah, mühimmata vurdu. Sorun değil. V Z yüz on bir var zaten hemen. Tamam, V Z diyorum. V Z yüz yirmiyi alalım.
Tank çok. Hemen gidelim arkadaşlar. Bir de Su yüz elli iki diğer geriden oynamaya çalışalım. Bakalım nasıl olacak. Maçta böyle bitti. Yani çok büyük başarı göstermedik. Ben zaten diyorum arkadaşlar hani, e, hani geriden oynamak lazım bunu da. Biz bir de geriden oynamayı deneyelim Su yüz elli iki ile. Maça daha girelim. Bunlar biliyorsun ilk zamanlar altı altı V'ydi. Çevirme çekiliyor üç, üç V mu yaptı? Maç bulamadı demek üç V on yaptı. Eğer herkesi karşıya attıysa bakarız bakalım. üç var. Ha, hepsi bot. Karşı tarafımız full bot. Hemen ben Su yüz elli iki taran alayım. Mühimmatlarına bakalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Like for like. Bakalım yüklensin. Drone'umuz kalkıp dursun burada. Ee, bundan sonra herhalde artık yarın itibaren T ikilere başlarım. Çünkü T ikide M altmış istemiştiniz. Ben, ben M altmışı aldım. Değişiklik olsun diye oynuyorum. M altmışla oynamayı sevdim. T altmış iki mi M altmış mı derseniz T altmış ikinin boyu düş, yani profili düşük olduğu için biraz daha az hedef oluyor. Ama M altmışın boyu yüksek. Yani yüksek boyutlu bir tank. Bu da onu çok kolay bir hedef yapıyor oyun içinde. Ama topu iyi. Topunun iyi olduğunu söyleyebilirim. Uzak menzil çok iyi vuramıyor ama topu iyi. Bir de T altmış ikiyi almak istiyorum ben. Bir birazcık daha hani dediğim gibi bir yerine kadar T altmış ikide almış olurum. T altmış ikide deneriz. T altmış iki mi M altmış mı? O şekilde gider arkadaşlar. Onlar muhtemelen önümüzdelerdir. Buradadır onlar. Evet. Tahmin ettiğimiz gibi tam. Bir tane vurayım ben. Tek attık. Peki bize kim vuruyor? B M P var. Bir onu vur. Ben vurdum. Mühimmat gitti. Güzel. Çok hasar vermiyor. Bir de şeye geçelim bakalım. Zırhlayıcı A P F S D S mermiye geçelim. A P F S diye. Yani sabot mühimmatı.
Normal yüz elli iki milimetre bir topa sahip bu. Ama ya gelelim işte. Oyun biraz hasar dengelemeye çalışmış ya. Tek atmasınlar hani birbirlerine diye. Hasar dengeleme yoluna gitmişler. Burası yedi bin falan vuruyor. Yetmiyor. Mühimmata geçelim. Doluyor şu anda. Aldık. Güzel. C M'yi de aldılar. Dur bir dakika. Arkamızda o da. Arkamızdan vurursa bizi mühimmat atar. Mühimmat atar arkadaşlar. Full mühimmatımız vurulmasın. Böyle zayıf bir noktasına atalım. sekiz bin. Bizi eritiyor şu anda. Hop aldık onu. Güzel. Yani Hit de şey de buna aynı, aynı iş yapıyor. Ben çok A P F S D S mermi niye geçeyim ben bir de bir tur. E P F S D S mermi. Öyle derler daha çok buna. Yani sabot mühimmatı. T elli dört. O on beş bin vurdu. Güzel. Güzel vurdu aslında. E P F S D daha güzel vurdu. Ama Heat'le bunu tam zayıf noktasına atsak daha fazla hasar verir. Hop onu da aldık. Mühimmat yedi. Yok. Aslında E P F S D de güzel. Heat de güzel bundan. Denk getirme meselesi ama Heat, E P F S D daha stabil hasarlar veriyor. Ama Heat e, tabi denilebilir noktaya göre geldiğinde daha fazla hasar verir. Çünkü patlama hasarı da var. Modül hasarı da yüksek. Sonra burada kimsecikler kalmadı. Kaç tane kaldı? Bir tane mi? Bir tane kaldı herhalde. O da buralardan bir yerlerini çıkarıyor. Ben drone'u yollayayım. Burada bir yerdedir ama nerede? Bunlar gene şu arayı sıkışıyorlar ama hah, tamam doğru tahmin etmişiz. Tamam önemli, beni vursan olacak. Ben zaten seni gördüm. Yani T yüz on dört de güzel. E, Su yüz elli iki Taran da güzel ama T yüz on dört e, hızlı ve çevik yani oynayanlar için birebir. E, çünkü gerçekten o konuda güzel bir tank. Güzel bir araç. Şöyle C'me gideyim ben.
Vuramıyorsan çekil. Tepesine çıktı herhalde onun da. Bunu vuramıyor şu anda. Anlaşıldı. Siper araba sıkışmıştır. Böyle topa eğim vereyim. Biz vuracağız herhalde onu ya. Patlama hasarı aldırayım bari en azından. Aldı. Tamam. Vallahi güzel arkadaşlar. En azından e, ama T yüz on dört daha hareketli bir tank. Böyle hareketli araçlar sevenler için T yüz on dört daha da efektif bir araç olacak. Ama e, onun haricinde e, şöyle bakacak olursak yani T yüz on dört mü e, Su yüz elli iki Taran mı dersiniz, T yüz on dört derim ben. T yüz on dörtün hem e, şarjörü doldurması güzel, hem hasarı güzel, dengeli bir hasarı var. O yüzden de T yüz on dört almak daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yarın da M K ikiler oynayacağız arkadaşlar. M K ikilerden devam edeceğiz. Yani M K iki diyorum pardon. T ikilerden devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.